İçime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın?
Ceviz gibi baksana ne güzel. İyice ağacı yapmışlar. Dibinden kiraz çıkmış. Yani bahçeyi bile net çekemiyoruz şu an. Ya zahmet oldu abi.
Olur mu ya?
Çok teşekkür ederim. Geçmişlerin cana değsin. Sağ ol.
Sormanıza gerek yok. Merdiven orada. Çıkın alın yiyin.
Eyvallah, sağ ol. <laughs> Şöyle çekeceğiz. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle.
Evet, şu ıslak yer bamya, marul, turp, tere, maydanoz, roka şöylece. Burayı böyle yaptık küçük. Buradan geçtik şöyle böylecim. Bak şöyle. Ta karşıya en sona kabak, karpuz, kavun vesaire. Onun hemen berisindeki karı komple salatalık. İşte domatesleri de burada falan seninle beraber aldıklarımız. Çok iyiymiş yani. Hepsi de dimdik duruyor ya. Hiç bozulan yok. Ondan sonra işte şuraları temizledik güzelce. Her şeyi aldık. Bir şura kaldı. Burayı da aldık mı tertemiz olacak. Bak yan tarafı boşalttım böyle. Bak şurada doluydu. Şuraya aldık. Kirazlarımız da var yani. Ulaşabildiğimiz kadar. Çok ulaşamıyoruz da. Şöyle. Bugün dün şu demirlerin bir kısmını boyadım. Onu boyayacağım. Evet. Eyvallah.